Allah'ım onların güzelliği. Ey kurban olduğum Allah.
Herkese yeni bir günden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben görmüş olduğunuz gibi bugün şükürler olsun çok iyiyim. Her zamanki gibi kahvaltıyı yaptık. Evi şöyle bir toparladık. Bugün Yaren süpürecek annesine. Toz da alacak. Dersi çünkü azdı bugün. Biz eşimle beraber çıktık. Biraz işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Eğer güzel balık varsa taze balık alacağız. Öyle havada çok güzel. Ben hatta serindir diye böyle ince kazak giydim ama çok güzel bir hava var. Gidiyoruz bakalım. Sizler de inşallah iyisinizdir. Mutlu hafta sonları diliyorum herkese. Biz şimdi ilk olarak balık almaya geldik. Alacağız ve eve bırakacağız. Daha doğrusu eşim aldı. 2 tane palamut aldık. 15 lira tanesi. Hamsi de var orada 25 lira ama ben kar yemeden hamsi bilmiyorum, sevmiyorum arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz alabalık 30 lira, somon var 35 lira. Somon da çok seviyor benimkiler. Levrek 45 lira. Güzel yani. Bu arada Sinop'tan getirdiğimde son bir paket kaldı palamut. Onu bugün çıkarmadım. Yaren'le eşimin canı balık istedi. Biz de böyle balık almaya geldik. Biz şimdi ne yaptık? Balıkları eve bıraktık. Yani ben bıraktım. Eşim önde telefon görüşmesi yapıyor. Bir de Novada'ya gidelim dedik. Hafta sonu biliyorsunuz Migros'ta indirimler oluyor. 2 haftadır da gelmedik. Oraya bakacağız. Ondan sonra işlerimizi ayarlarız. Eve gideriz. Balığı güzel yıkarım. Yanına bol salata yaparım. Bugünkü menümüz de böyle olur. Hava çok güzel. Dünkü havadan eser yok. Öyle bakalım, şimdi gidiyoruz hep beraber. Migros'ta bir şey yoktu. AVM'de de hiç üst katlara falan çıkmadık. Şimdi böyle Barış'la beraber Kent Park'a doğru yürüyüş yapıyoruz. Vallahi evde balık kızartılacak. İş beni bekliyor ama ben geziyorum, görüyorsunuz. Buralarda boş, çok güzel. Öyle bakalım, şimdi o taraflara da gezelim. Ondan sonra evimize gidelim. Yemeklerimizi hazırlayalım. Eşime sözüm var, etimek tatlısı yapacağım. Ama sizlere çekmem, kanalımda biliyorsunuz etimek tatlısı var. Benim kanalımda zaten etimek tatlısını çok göreceksiniz. Çünkü Barış anormal seviyor. <laughs> Acayip seviyor. Yok yani böyle bir şey. Tatlı bitiyor ya. Barış'taki hareket direkt Yeşim etimek yapar mısın? <laughs> Çok seviyor. Bugün onu yapacağım inşallah tabii. Öyle yani planladık biz her şeyimizi. Geziyoruz. Biz şimdi A101'e geldik. Şu simit dikkatimi çekti. Bakın fiyatı 6 lira. Böyle Ankara simitçisinden falan koronadan dolayı hiç simit alamıyorum. Alırsak Yunus'tan alıyoruz. Yarı pişmiş diyor. Bir tane bundan alacağım. Yarın sabah kahvaltı için. 4 tane varmış içinde. Bir tanesi 100 gram. Toplam 400 gram. Hiç aranızda alan var mı bilmiyorum. Kendim yaptım birkaç kere simit. Çok güzel oldu ama bunu da denemek için şimdi alıyorum bakalım. Bir iki eksiğimiz var. Onları alalım.
Eve geçeceğiz. Biz eve geldik. Bayağı bir zaman oldu. Aldıklarımı falan yerleştirdim. Zaten çok bir şey almadım. 101'de tuvalet kağıtlarında indirim vardı. Hatta 21 liradan 12.90'a falan inmişti Famila. Sizlere göstermeyi unuttum. Onu falan böyle bir iki bir şey aldım. Gösterdiğim simiti aldım ve geldim. Şöyle etimekleri ıslattım. Biliyorsunuz ben karamelize ediyorum şekeri. Ondan sonra böyle güzel üzerine döküyorum. Yeşimli Günler etimek tatlısı diye yazarsanız tarifini bilmeyen arkadaşlarım oradan bulabilirsiniz. Burada da tereyağıyla yine her zamanki gibi çok güzel oldu. Muhallebimi hazırladım. Bu soğuyacak arkadaşlar. Soğuduktan sonra da bir çay bardağı sütle bir paket krem şantiyi açacağım ve bununla buluşturacağım. Ama iyice soğuyacak. Ondan sonra da hepsini etimekle buluşturacağız ve tatlımız hazır olacak. Balıklarım da burada hazır. Hepsini yıkadım. Bunlar şimdi süzülsün. Salata için yeşilliklerimi de suya koydum. Biraz içeride dinleneceğim. Ondan sonra inşallah balık kızartmak için mutfağa gireceğim bakalım. Balıklarım görmüş olduğunuz gibi pişiyorlar arkadaşlar. Küçük de böyle gerçekten çok iyi oldu. En azından balıktan sonra bana çok iş kalmıyor. Sadece gazeteleri topluyorum, etrafı siliyorum. Bu kadar. Salatamı yaptım, sofrayı da kurdum. Gördüğünüz gibi palamutlarımız da kızarıyor. Bir 10 dakikaya kadar ters çevireceğim. Orası da nar gibi kızaracak ve ondan sonra oturacağız. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Bugünkü akşam yemeği soframız hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi palamutlarım mis gibi kızardı. Havlu kağıt üstüne aldım. Palamut çünkü kendisi de yağlı olduğu için böyle birazcık havlu kağıt yağını çekiyor. Güzel oluyor. Salata yaptım. Turşu çıkardım. Orada da pidemiz var. Şimdi Barış içeceğimizi de getiriyor. O zaman ne diyoruz? Bize afiyet olsun Rabbim. Olmayanlara daha çok versin inşallah. Afiyetle şimdi balıklarımızı yiyelim bakalım. Ve eşimin en sevdiği etimek tatlısı hazır arkadaşlar. Buradan bir arkadaşım, tabii ki ismini hatırlamıyorum kusura bakmasın, bana bir dahakine çikolata rendele çok güzel oluyor demişti. Ben de onun tavsiyesi üzerine çikolata rendeledim. Şöyle beyaz pullu çikolatalardan da koydum. Bu sefer böyle değişik bir şey olsun istedim. Şimdi bunu soğumaya bırakıyorum. Balığı yedik, etrafı toparladım. Artık bu akşam geç saatte çay içince keser miyim ya da yarın mı keseriz bilmiyorum ama eşim kesin bu akşam yemek ister. Böyle her zamanki gibi kreması harika oldu. Bunu geçen sefer de tereyağlı yapmıştım. Bu sefer de öyle tereyağlı yaptım. Gerçekten tereyağlı yapınca kıvamı çok çok daha güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bunun üzerini kapatıyorum. Doğru dolaba soğumaya gidiyor bakalım.
Vallahi arkadaşlar neye niyet neye kısmet. Şöyle tatlımı bir saniye. Bu borcam saklama kabını aldım. En son size tatlıyı çekmiştim. Üstünden rahat 3 saat geçmiştir. Şöyle bırakayım. Eşimin en sevdiği tatlı söylemiştim. Ama maalesef adamcağız tatlı yiyemedi. Vallahi bir 3 saat falan oldu. Ani bir görevi çıktı gitti. Daha da gelmedi. Ben de bayağı bir bekledim. Çay demlemedim hatta ama artık saat bayağı bir geç oldu. Benim de çay içesim geldi. Yaren'le birlikte şöyle ufak birer dilim tatlı yiyelim dedik. Babamızın ne zaman geleceği belli değil. Her zaman söylüyorum, işleri çok güzel ama bayağı yoğunlar. Allah canlarını sağ etsin, ne yapalım. Şimdi şöyle her zaman söylüyorum biliyorsunuz, sütlü tatlılar bir gün bekleyince harika oluyor. Bu da bayağı bir soğudu. Bakın. Şimdi tatlıları koyalım. Yarenciğimle birer bardak çay içelim. Biz zaten içerken belki de babamız gelir. Bazen öyle denk geliyor çünkü. Vallahi çok güzel göründü. Şimdi size yakından göstereceğim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çikolata gerçekten değişik bir renk kattı böyle. Bakın. Daha yaptığım birkaç saat oldu ama ona rağmen çok güzel çıktı. Bu şekilde güzel oldu. Şimdi ben kızımla kendime söylediğim gibi çaylarımızı dolduralım. Yaren de bana eşlik edecek. Anne kız beraber çay keyfi yapacağız. Vallahi ben balıktan sonra hiç oturmadım. 1,5 saat boyunca mutfağı temizledim. Buzdolabını üzerinden şöyle güzel sildim. Geçenlerde buzdolaplarını çekmiştim biliyorsunuz, dondurucuyu falan. Yine şimdi dayanamadım, onları çektim. Hatta bulaşık makinemin arkasını çektim. Şu an boşaltılmak üzere beni bekliyor makine. Çaydan sonra boşaltacağım. Bana bir temizlik aşkı geldi, inanamazsınız. Her tarafı kırkladım. Şimdi ama ne yapayım? Lafı fazla uzatmayayım. Kızımla beraber çayları soğutmadan şöyle güzel anne kız çay keyfi yapalım. Evet arkadaşlar, saat 11.30 oldu. Maalesef eşim hala gelmedi. Artık çok da umudum yok. Yarın için aslında bir yerlere gidelim, bir şeyler yapalım diye planımız vardı ailece.
Ama geç geleceği için yorgun gelecektir. O yüzden belki erteleriz diyorum. Büyük bir ihtimalle de gitmeyiz. O öyle yorgun geldiği zamanlar gerçekten zor oluyor. Bugün 101'den simit aldım. Allah'tan bir şey çıkmazsa yarın pazar kahvaltısını onu yapmayı düşünüyorum. Merak da ediyorum açıkçası. Eğer güzel olursa fikrimi zaten sizlere paylaşacağım. Aldığım mopu hala soran arkadaşlarım var. Denemedim. Sizlerle birlikte deneyeceğim. Tabii ki de fikrimi sizlerle paylaşacağım. Bu videoyu pazar günü paylaşacağım. Birçok arkadaşım şaşıracak. Ama neden pazar günü paylaşacağım? Instagram'dan olsun, YouTube'dan olsun. Yokluğun çok belli Yeşim abla. Pazar günleri de video koysan diyen arkadaşlarım vardı. Gerçekten cumartesi çekmeyip pazar çekeyim, hani dinleneyim dedim ama 2 haftadır video böyle cumartesi çektiğim video pazar gününe kalıyor. İster istemez 2 günde ben video çekmiş oluyorum. O yüzden arkadaşlarımı da kırmak istemedim. Ben de yine pazar günü koyayım istedim. Bakalım arkadaşlar, ama yorgun olduğum, kendimi kötü hissettiğim günlerde tabii ki de koymayacağım. Sağlık her şeyden önemli. Dün biliyorsunuz hiç halim yoktu. Ama bugün şükürler olsun çok iyi kalktım. Bir arkadaşım, neydi Yaren o ilacın adı? Vitamin. Supradin, bir de neydi kızım? P ile başlayan. Unuttum da neydi ya? Arda mutfakta da reklamını yapıyordu aslında da, her neyse onu yazmış. Gerçekten eczaneye soracağım ve ondan alacağım. Epeydir aklımda. Bir de tekrar bir kan tahlili vermek istiyorum. En son gittiğimde bana kanınızda hafif düşme olmuş dedi ama ilaca başlatmamıştı doktorum. Benim kanımda düşme olduğu zaman onun muhakkak zaten gerisi geliyor. Bunda neden söylüyorum? Birçok arkadaşım ya kanın düşmüştür ya demirin düşmüştür falan diye yazmış. Demir eksikliğim çok çok var. Her sene 2 kere demir eksikliği muhakkak yaşıyorum. Ama neden böyle depolar boşalıyor o maalesef bulunmuyor arkadaşlar. Her neyse, bugün çok konuştum, ben farkındayım. O zaman ne diyoruz? Bugünlük benden bu kadar olsun. Yarın sizlere pazar sürprizim olsun arkadaşlar bu video. Her zaman söylediğim gibi kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarınki vlogda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi ayrı ayrı öpüyorum. Yozgat'tan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.